Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün harika bir kurabiye tarifiyle karşınızdayım. Yapması çok basit ve pratik olan bir kurabiye. Hızlıca yapıp böyle hemen misafirim geliyor hazırlayabilirim diyebileceğiniz bir kurabiye tarifiyle karşınızdayım. Hani hanım eller vardır ya, onun gibi bir kurabiye oldu. Onun da tarifini sizlerle paylaşacağım. İlk olarak arkadaşlar bir adet yumurta kullanacağız içerisinde. Bağlayıcı olsun istiyoruz. İsterseniz hani önceden çıkardığım ve oda sıcaklığında beklettiğim margarinim var. İsterseniz bunda tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben tereyağı yoktu. Hızlıca yapmak istediğim için margarinle yapayım, aradan çıksın dedim. Çünkü misafirim gelecekti. Şöyle 100 gram bir margarini zaten üzerinde, paketin üzerinde gösteriyor arkadaşlar. Böyle özellikle size bu şekilde göstermek istedim. Oradan bir çizgi çektim ve 100 gramı bu şekilde ayarlayabilmiş olacağız. Bakın yumuşaklığını da gösterdim şu şekilde. 100 gramı bu şekilde içine atıyorum ve karıştıracağım. Sonrasında içerisine bir su bardağı pudra şekeri ekleyeceğiz. Pudra şekeri de şöyle tam dökülmeden <laughs> böyle hani normal un gibi değildir, bir şey yapabilir. İşte gördüğünüz gibi tam olarak böyle oldu. Biraz çabuk dağılabiliyor, un gibi değil. Ona dikkat edelim. Etrafı kirletmeden, ben biraz kirlettim. Devam edelim. Şimdi pudra şekeri, yumurta ve yağı güzelce yoğuracağız. Önce onları biraz yedirmek gerekiyor. Yağımız oda sıcaklığında olduğu için rahatlıkla böyle karıştırılabiliyor arkadaşlar. Bunu bir süre devam ettikten sonra üzerine un ekleyeceğiz. Unu kontrollü ekleyelim yine, ne olur ne olmaz. 2,5 su bardağı un ekleyeceğiz. Ama ben öncesinde böyle 2,5 değil de 2 su bardağı koydum. Birazcık daha ekledim. Ondan sonra eklemek istedim. Çünkü una göre, bazen yağın durumuna göre de değişebiliyor ya da yumurtamızın büyüklüğüne göre. Ardından bir paket vanilya ekleyeceğiz. Ve benim ufaklığın yardımıyla bir pakette kabartma tozu. Şöyle <laughs> onu dökelim. Öncesinde arkadaşlar kabartma tozu ve vanilya şöyle unla biraz karıştıralım. Ondan sonra tamamını yedirelim. Sonrasında güzelce hepsini karıştırıyoruz ve yumuşacık bir hamur elde etmeye çalışıyoruz.
Evet, hamurumuzu yoğurduk. İşte böyle yumuşacık bir hamur elde ettik. Arkadaşlar ondan sonra damla çikolatayı ekleyeceğiz. İsterseniz burada başka çikolata çeşitleri de ekleyebilirsiniz ama damla çikolatalı çok güzel oluyor. Bizim beğendiğimiz bir çeşit bu. Bu şekilde bir su bardağı kadar da damla çikolatayı üzerine ekleyeceğiz ve hamurun içerisine güzelce yoğurarak her yerine eşit miktarda dağılsın diye tekrardan kısa bir yoğurma işlemi yapacağız. Damla çikolataları bir şekilde karıştırdık işte tamamına. Ondan sonra arkadaşlar şöyle ceviz büyüklüğünde denir ya, tam olarak o büyüklükte böyle minik minik bezeler haline getiriyoruz. Kurabiyeleri tamamını bir tepsiye koyacağız. Bu yaptığımız miktarda, hani verdiğim ölçüde bir tepsilik kurabiye çıkıyor. Onu söyleyeyim ilk önce. İsterseniz bunun ölçüsünü ikiye çıkarıp ona göre yapabilirsiniz. Artık bu sizin ihtiyacınıza, o anki duruma kalmış diyebilirim. Damla çikolata bu kurabiyenin her yerinde var. Kıtır kıtır içerisinde yerken böyle ağzımıza gelecek.
Evet, şimdi tepsinin tamamını doldurduk ve söylediğim gibi tam olarak bir tepsiye sığdırdık hepsini. Biraz kabaracak ama kesinlikle böyle diğer mayalı hamurlar gibi puf puf olup birbirine değmeyeceği için yakın aralıklarla bir tepside pişirebilirsiniz. Söylediğim gibi hani videonun başında da oldukça pratik ve hızlı yapabileceğimiz bir tarif bu da. Arkadaşlar 170 derecede ısıttığım fırına şu anda gönderiyorum. Yaklaşık bir 15-20 dakika içerisinde kurabiyelerimiz hazır olmuş olacak. Evet, fırından çıkardık ve kurabiyelerimiz hazır. Tıpkı hani videonun içinde de söylediğim gibi hanım ellere benzetiyorum ben. Onun tadında güzel ve çocukların da bizlerin de böyle tam çay saatine yakışır ya da kahvenin yanında verebileceğimiz çok güzel bir kurabiye oldu. Arkadaşlar bu arada bu kurabiyenin hani pişirme süresi biraz sizlere de kalmış. İsterseniz bunun üzerinin kızarmasını, yani böyle biraz renginin koyulaşmasını istemiyorsanız bir tık daha erken çıkarabilirsiniz fırından. Biz bu şekilde seviyoruz ve tercih ediyoruz daha doğrusu. Daha beyaz olmasını isteyenler var ve bu şekilde yapanlar da var. Beyaz olunca sanki bana böyle bir pişmemişlik havası katıyor gibi geliyor. O yüzden birazcık ben üzerinin kızarmasını tercih ediyorum. Bu benim gözüme daha hoş geliyor diyebilirim. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bu tarz videoların devamını takip edebilmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.